Hanımlar hepinize selamlar. Şalvar kesim, cepli elbisemiz yoğun istek üzerine tekrar stoklarda. Çok beğenilen ve her sezon çokça sattığımız modellerin başında geliyor. Renk seçeneklerim siyah, lacivert, antrasit gri ve üzerindeki camel rengi mevcut. Her iki tarafında cep detayım var. Şöyle yanları şalvar modelde. Boy uzunluğu nedir Binnur?
yüz kırk santim.
yüz kırk santim boy uzunluğumuz var. Tilda kumaştır. dört mevsim kullanabilirsiniz. Standart kalıp, likralı, esnek, bol bezlik bir ürün. otuz sekizden elli ikiye kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.